Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Çok şükür bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok. Keçilerle beraber bugünlerde çok fazla dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Havalar aslında güzel gidiyordu bir bugüne kadar. Bugün biraz bozdu ama bizim biraz işlerimiz vardı arkadaşlar. Şöyle kamerayı çevireyim, göstermeye çalışayım biraz. Şöyle gözüküyordur umarım. Arkadaşlar nasip olursa biz yine bu sene buraya bahçemizi yapacağız. Toprağı hazırlamaya biraz gayret gösteriyoruz. Araziyi biraz düzlemeye çalışıyoruz. Burasını biz ilk başta yaptığımızda 400-500 metrekare bir yerini yapıyorduk. Ardından 500-600 metrekareye çıktı. Bu sene öyle tahmin ediyorum ki yani bir dönümü geçti gibi. Yani 1000 metrekareye yaklaştı. Bakalım yani Rabbim nasip ederse bu sene buralara ekmeyi düşünüyoruz. Aşağı tarafta şöyle fidanlığımız vardı malumunuz. Fidanlığımızın olduğu yere fidanların arasını sürdük. İşte bu sene Allah nasip ederse onlara da güzel bir plan yaptık. Yani güzel bol bol sulamasını yapıp biraz daha o işleri de öğrendim bu sene çok şükür. <laughs> Keçi işini artık biraz tecrübe edindik bazı bir şeylerini. Yavaş yavaş işte bahçe işlerini de geliştirelim diye. Ağaç nasıl yetiştirilir, meyve ağacı nasıl yetiştirilir, biraz onlarla da alakalı öğrenmeye çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? Bizim burayı biliyorsunuz arkadaşlar, biz çiftlik olarak kullanıyoruz. Buraya Allah razı olsun bütün müşterilerimizden buraya kadar zahmet edip gelip hani hem oğlak sevmek için hem süt almak için işte yumurtadır, tereyağıdır bu tip ihtiyaçlarını görmek için sağ olsunlar çiftliğimize geliyorlar. Biz de babamla oturduk düşündük, dedik ki bu insanlar buraya geliyor. Şehirden geliyor zaten. Ne yapabiliriz biz bu insanlar için daha başka? Biz dedik buraya güzel meyve ağaçları dikelim. Çünkü arkadaşlar hani benim videolarımı Allah razı olsun hem üretici hem tüketici bütün bu işlere ilgi duyan, alaka duyan insanların hepsi izliyor. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Biz hani üreticiler olarak köy hayatı içerisinde olan insanlar olarak yani atıyorum şu ağacın vermiş olduğu meyvenin kıymetini çok fazla bilmiyoruz. Yeri geliyor affedersiniz keçilere bile yediriyoruz. Hani bunlar zaten acı erik. Ama arkadaşlar şöyle bir şey, çarşıda pazarda biraz gezdiğimiz vakit ben sürekli şehrin içinde de olduğum için hani aktif bir şekilde hem şehre mal götürüp işte hem zaten çoluğum çocuğum şehirde yaşadığı için sürekli aktif olarak yani şehir hayatında bildiğimden dolayı Vatandaş arkadaşlar bizim bu acı erik dediğimizi pazarda kışın marmelatlık erik olarak satıyor. Yani şehirde bizim burada hiç beğenmediğimiz, yani beğenmediğimiz demeyeyim, Allah'ın nimeti neticede, ama hiç önemsemediğimiz çoğu şey şehirde bulunmaz bir nimet. Yani çok önemli bir hali safhası var. Ondan dolayı arkadaşlar biz de babamla düşündük ne yapabiliriz bu müşterilerimize daha güzel hizmet verebilmek adına diye. Dedik ki meyve çeşitlerinden dikelim. Yani çok şükür biz buraya yine bu sene belki bu sene itibariyle belki 45-50 çeşit, 45-50 adet meyve oldu. Bunların her birisi farklı farklı çeşit. Yani içinde Trabzon hurmasından tutun da işte bu Ankara'da yetişebilen kiraz, Bursa Balıkesir'de yetişen zeytin, yani hünnabından tutun da elmanın çeşitleri, bütün hepsinden limon ağacı, <laughs> bütün hepsini tek tek dikmeye çalıştık. Allah ne verirse Rabbim niyetimizi biliyor. Buraya müşterimiz geldiğinde arkadaşlar, atıyorum çocuklar burada oğlak mı seviyor? Annesi babası burada herhangi bir işte bir yani sıkıntı yaşamadan acaba 3 mü olur, acaba 5 mi olur, acaba dalına dokunduk bir şey mi diyen olur. Abi mühim değil, geç topla, yiyebildiğin kadar ye diyebilmek adına böyle bir girişimde bulunduk. O yüzden de güzel yatırım yapmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz şu yolumuzun kenarına çam ağaçları dikmiştik kıştan babamla. Yani artık sonbaharın sonuna doğru onu dikmiştik biliyorsunuz. Yani burayı mümkün mertebe güzelleştirebildiğimiz kadar buraya insanlar geldiği zaman şehir hayatından kurtulup ya iyi ki gelmişiz biz bu çiftliğe. Bütün işte köyle alakalı merak ettiğimiz her şeyi yaşadık. Ya gerekirse burada çapa motorunu biliyorsunuz. Hani biz aynı zamanda da burada üstüne binip kullanabileceğimiz tarzda. Çocuklara o hizmeti bile vermeyi düşünüyorum. Yalan değil. Ya binin çocuklar, hadi bir gezelim şöyle çiftliğin içinde. Traktörle, motorla işte neyse. Yani böyle bir düşünce içerisinde olduğumuz için hep müşterilerimiz için yatırım, hep müşterilerimiz için bir çiftliği geliştirme yöntemine giriyoruz bakalım kıymetli dostlar. Bugün uzun zamandan beri video çekemiyoruz ama bugün videomuzda ne anlatacağız? Yani 4 dakikayı geçmiş. Aslında bunu başta söylemem lazımdı ki siz de ona göre videoyu izleyebilin diye. Ama artık arkadaşlar hani şöyle bir şey. Ben videolarımda böyle hani ne derler yeni deyimle takipçi kasma mı diyorlar, bir şey diyorlar. Yani bendeki biliyorsunuz düşünce fikir o değil. O olmadığı için arkadaşlar zaten tabi videonun sonunda aklım başıma geliyor da kanalıma abone olun falan diyorum. Yani bizim buradaki maksadımız hani sizi aile gibi gördüğümüz için sohbet babında hani yani birkaç gün görüşemedik. Ne yaptık bu birkaç gün içerisinde onları anlatabilmek babında böyle videolar çekip size de güzel içerikler sunmaya çalışıyorum. Hem de böyle hayvanları göstererek işte bulunduğum ortamda neler yaptım onları göstererek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugünkü anlatmak istediğim de kıymetli dostlar. Çünkü böyle bir talep gelmişti yorumlardan, bir abimiz istemişti bunu.
Yani keçiler doğum yaptıktan sonra oğlaklara, annelere ne iğnesi ne aşısı yapıyoruz. Doğumdan önce ne aşılar var. Hani bunlarla alakalı bildiğim yine bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Videomuzun başlığı da bununla alakalı olacak, nasip olursa. Şöyle ki arkadaşlar, yani doğumdan önce mesela biz bu sene nasıl yaptık? Tam böyle ilkbahar aylarına, işte bu aylara denk gelecek şekilde olduğu için doğumlarımız, biz mecbur hayvanları araziye çıkardığımız için şöyle görüyorsunuz, koronga ektiğimiz yerde yavaş yavaş yeşermeye başladı. Hayvanları ota çıkardığımız için ot zehirlenmeleri olmasın diyerekten, ya çevremizdeki ot popülasyonunu zaten biliyoruz. O çeşitliliği zaten ortada ama biz yine de tedbir maksatlı hayvanlarımız zarar görmesin diye karma aşılarını falan erkenden yaptık arkadaşlar. Ya doğum öncesi yapmak riskli mi değil mi? Ya bunu çok fazla hani tabii ki de değil diye araştırmalarımızın sonucunda hayvanların işte doğumuna bir engeli yok diye tabii ki de biz bu aşılara kalktık, aşılarımızı yaptık ama birkaç tane mesela düşük hayvanlarımızda düşük yapanlar falan olunca aklımıza da gelmedi değil ya, acaba aşı mı dokundu diye. Çünkü biz 8'li karma yaptık bu sene. 8'li karma enteresan bir şey arkadaşlar. Hem fiyat olarak hem de içerik olarak hem 9'lu karmadan hem de 7'li, 6'lı, 5'li, 4'lü gibi karmalardan daha böyle farklı, daha böyle ağır bir aşı. Acaba hani hayvanlara bir zararı mı oldu falan filan diye düşündük ama nasibimizde o varmış. Muhtemelen ondan dolayı hani yani aşıdan dolayı değil de nasibimizde bu sene böyle oğlak ölümleri işte ya da ne bileyim düşükler olacağı için, çok şükür gerçi bu sene tek bir tane dünyaya gelip de sonradan ölen bir oğlağımız oldu. Yani oğlak kaybımız Allah'a binlerce şükürler olsun bu sene her senekine nazaran çok çok daha böyle az. İnşallah bu şekilde de devam eder. Hiç ölüm olmaz. Bir bizde değil, bütün yani bu işlerle uğraşan arkadaşlarımızın da emekleri zayi olmaz. Hani dediğim gibi karma aşı yaptık, hani zararı var mı, faydası var mı? Faydası illaki var arkadaşlar. Şöyle ki zaten mantık olarak 20 gününü geçmiş, ot yemeye başlamış oğlakların her birisine de bu karma aşıyı yapmamız gerekiyordu. Biz de dedik ki annelerinin karnında bunlar. Zaten ota da çıkartmaya başladık. Arazi dedik erken uyandı bu sene. Ne yapalım? Karma aşısını yaptık. Karma aşıyı yaptıktan sonra arkadaşlar doğumlar gerçekleşti. Doğum hali herhangi bir işte daha önceki işte canlı doğum videomuzda da bunu açıp izleyebilirsiniz. Kanalımızda var. Orada onu da göstermeye çalıştım. Çünkü canlı canlı ne yapıyorum hep anlatıyoruz anlatıyoruz ama uygulamalı da elimize fırsat geçmişken uygulamayı da anlatmaya çalışıyorum kıymetli dostlar. Hayvan doğuma başladıktan sonra hemen baktım ki suyu geliyor. Hemen piramisinle antibiyotik ilacımızı arkadaşlar yapıyoruz ki hem rahme kasıntı versin, hem içini güzelce boşaltsın, temizlesin. Hem hayvanın işte o anda bir herhangi bir hastalık kaparsa, bir şey kaparsa ona karşı vücudu bir direnç sağlasın diye.
Ardından arkadaşlar annesinin yalamasını bekliyorum ben. Normalde hayvanların hemen doğumundan birkaç dakika sonra, yani o yarım saat içerisinde, bir saat içerisinde yeldif, oğlaklara yeldif yapıyoruz. Yeldif iğnesinin hemen yapılmasını tavsiye ederler ama mesela ben onu da kendim yine bir sahada edindiğim tecrübeden dolayı en kötü 3-4 saat geçtikten sonra yapıyorum. Sebebi de şu. Geçtiğimiz sene oğlaklarımızdan birkaç tanesine ben hemen doğum olur olmaz annesi böyle yalarken o arada hızlı bir şekilde yeldifi yapıyordum. İki tane oğlağımızda mı, yani yalan olmasın, bir tane oğlağımızın birisinde mi ne enfeksiyon kapmış arkadaşlar o iğneyi yaptığımız yer. Çünkü zaten oğlak dünyaya geliyor. Herhangi bir işte bir kilosu yok, bir eti yok. Kimisi zaten ikiz olduğu için zayıf doğuyor. Mesela tam karşımızdaki küçücük kuş kadar bir şey. <laughs> Yani şimdi bununla eti nerede bulacaksın, deri altını nerede bulacaksın? Zor bir iş. Bir de hani benim gibi sonradan bu işlere girdiyseniz elinizde biraz böyle <laughs> benimki gibi kabaysa söyleme sahip. Yani onu bulması biraz zor oluyor. El alışkanlığı olmadığı için. Öyle bir durum yaşadık biz. O durumun sonunda da ne oldu? Oğlağımız enfeksiyon kapıp bayağı şişti. Şiştikten sonra da yem falan yemeyip işte ya da ne bileyim annesini güzelce ağrısından sızısından dolayı ememeyip ertesi güne oğlağı kaybettiğimiz oldu. Ben de dedim ki bu dedim neden olur neden olur, yine araştırdım. Dediler ki kardeş sen hani annesi tam yalamayı bitirip de vücudunun üzerindeki o işte doğum sıvılarını işte doğum esnasında salgılanan o sıvıları temizlemediğin için, temizlenmeyip işte kurulanmadığı için bu olmuştur diye. Sonra zaten biraz daha düşündüm. Yağmurlu havalarda aşı yaptıktan sonra, atıyorum işte karma aşı yaptıktan sonra birkaç gün hayvanlar yağmurluysa eğer hava dışarıya çıkartılmaz. Niye? O aşının olduğu yerden enfeksiyon kapıp da hayvanlar hastalanmasın, işte orada herhangi bir şişlik olmasın, işte iltihap oluşmasın diye böyle bir tedbir alırız. Dedim ki demek ki bu aşı hayvanlara böyle bir zarar verdi. Ne yapalım ne yapalım? Ben dedim bundan sonra annesi tamamen kuruladıktan sonra güzelce dedim oğlağa dedim ondan sonra o iğneyi yapacağım. Dediğim gibi yeldif iğnesini de arkadaşlar annesi oğlağı kuruladıktan sonra hızlı bir şekilde yapıyoruz. Şimdi mühim olan bunlar mı? Şimdi değerli dostlarım, mühim olan tabii ki de bunlar ama bunlar sadece yeterli değil. Biraz daha işi detaylandırıp da sağlam hakiki bilgilere ulaşmak için şunları da söylemem gerekiyor. Dediğim gibi mesela karma aşıyı yaptık. Bu bir detaydır yani, çok ince bir detaydır. Karma aşıyı yaptıktan sonra eğer havalar yağışlı gidiyorsa çok fazla oğlaklara, keçilere işte bu yağmur suyu değmesin diye biraz tedbir almamız gerekiyor. Yağmurlarda dışarıya çıkarmamamız lazım. Yani en azından 2-3 gün orayı iyileştikten sonra. Çünkü karma aşıyı yaptıktan sonra arkadaşlar bunu gözle de görebilirsiniz, fark edebilirsiniz. Karma aşıdan şöyle bir onun bir ağırlığı var. Çünkü neticede aşı demek arkadaşlar, karma aşı ot <clears throat> affedersiniz, ot zehirlenmelerine karşı Hayvanlara küçük miktarda o aşıdan, yani o hastalıktan, o rahatsızlıktan ince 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 küçük miktarda ona aşılama yapıyorsunuz. Neticede hayvanın vücuduna bir artık hastalık aşılıyorsunuz, öyle söyleyeyim size. Bunun hani anlaşılabilir hali bu. O esnada zaten orası enfeksiyon oluşturuyor. Biraz şişlik oluyor. Ve de hatta keçilerde çok fazla böyle çok hassas bir aşı yapamadıysak eğer, keçilerde ne oluyor arkadaşlar? Yavaş yavaş orada birkaç gün ağrı oluyor, sızı oluyor. Hayvan rahatça oturup kalkamıyor, yiyip içemiyor. Bu tip böyle sıkıntıları, durumları oluyor. Bu durumlara mesela dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela diyelim ki doğumdan hemen sonra anneye bizim yapmış olduğumuz şey var. Piramisin La dediğimiz antibiyotik iğneden yapıyoruz. Bu antibiyotik iğneyi bir sefer mi yapacağız? 3 sefer mi yapacağız? Kaç cc yapacağız? Bunlar detay arkadaşlar. Yani bunlar asıl önemli olan noktalar bunlar. Şöyle bir şey, eğer anne sağlıklı bir şekilde doğumu gerçekleştirdi ve de oğlaklarına falan güzel tatlı bir şekilde bakabiliyorsa, yedirip içirebiliyorsa, emzirebiliyorsa, oğlakları güzel, sağlıklıysa, yani problemli gözükmüyorsa bir kere yapmamız yeterli. 3 cc olarak tek doz yapmamız yeterli. Ama baktık ki anne böyle çok toparlanamıyor. Sürekli böyle istirahat etme ihtiyacı duyuyor. Yatıyor, sürekli dinlenme ihtiyacı duyuyorsa demek ki anne de doğum esnasında bir yorgunluk, bir sıkıntı oluşmuş ki ona güzelce o iğneden 3 gün boyunca günlük günde bir sefer, işte artık 12 saatten, pardon 24 saatte bir sefer 3 cc olmak şartıyla bu şekilde o iğneyi yapabilirsiniz. Yerlift dediğim gibi hani anne güzelce yaladıktan sonra yapılması gereken, işte kurumuş vücuduna yapılması gereken bir iğne. Onun haricinde artık ne yapacağız? Onun haricinde arkadaşlar güzel beslemesine dikkat edeceğiz. Çünkü şöyle düşünün. Yani aşıdan aşı kadar en az %50-50 olarak, yani oran olarak söyleyecek olursak aşı kadar önemli olan bir hususta mesela anne doğum esnasında inanılmaz derecede su kaybeder. Yani hem gelen sıvılar babında hem de şöyle bir şey, doğumdan birkaç saat önce anne ne ot yer, ne su içer, ne yem yer. Hani biraz böyle kendini geri çeker arkadaşlar. Bu durumda olduğu için ne yapmamız lazım? Yani bunu güzel takip edip hemen o anneyi güzel uygun bir ortama ayırıp hemen hızlı bir şekilde işte suyunu vermemiz lazım. Hatta hava soğuksa suyu biraz, bizim videolarımızda var, izlemişsinizdir. Suyu böyle biraz ılıştırıp verdiğimiz vakit, yani emin olun tek seferde belki 3-4 litreye yakın su içen keçiler oluyor. 5 litre bile içen oluyor arkadaşlar. Yani hani abartılı değil, bunu yaşadık gördük.
5 litreye yakın su içen keçilerimiz oluyor. Onun yanı sıra arkadaşlar tam o esnada hayvan tamam yem yemek istiyor. Yem de verin ama eğer otunuz varsa yonca, korunga gibi böyle kuru tuzlu, tuz oranı yüksek bir otunuz. Hemen ondan da vermeniz lazım. Onu da tavsiye ederim. Ya bunu lazım derken onu vermedik. O ölür mü bu keçi? Ya o alakası bile yok. Ama hayvanın vücudunu uyarmış olursunuz. Neye uyaracağız kardeş? Şöyle bir şey. Bu keçimiz arkadaşlar doğum yaptığı için yani vücudu o anda şokta. Hayvan otomatikmen şokta. Bu vücudunu yavaş yavaş uyandırmamız, uyarmamız lazım ki oğlaklarına güzelce sütünü salsın, vücudunu kendini böyle rahatlatsın. Oğlaklarını böyle rahatça özellikle çepişler mesela bunu çok yaşıyor. Çok fazla böyle annelik içgüdüsüne sahip olmadıkları için. Yani onun şokuyla da oğlağı kabul etmiyor, edemiyor falan, böyle durumlar oluyor. O esnada da zaten oğlak birkaç saat içinde emmesi lazım ki toparlayabilsin, kendine gelebilsin. O durumda da arkadaşlar ne yapıyoruz? Hemen güzel bir şekilde anneyi dediğim gibi hani yonca yedirerek, yem yedirerek, su içirerek uyarmaya çalışıyoruz ki hani anne biraz kendine gelsin. Bunlarına dikkat etmemiz lazım. Yani bunların haricinde sen ne yapıyorsun kardeş? Ben mesela bunların haricinde arkadaşlar eskiden yapıyordum ama şimdi buna biraz daha dikkat edip hassasiyet göstererek yapmaya çalışıyorum. Bunu da Allah razı olsun yine takipçilerimizin birisinin uyarısı sayesinde bunu öğrendim, gördüm. Hani yalan konuşmaya gerek yok. Madem her şeyi şeffaf konuşacağız. Ben her zaman yorumlarımda yani videolarımda diyorum yani hani gördüğünüz eksik bir şey varsa arkadaşlar yazın diye. Allah razı olsun. Gerçekten ilgili alakalı arkadaşlar var. Eksik gördükleri, hatalı gördükleri şeyi hemen güzel uyarıda bulunup hani bizim de bu işle alakalı çözüm türetmemize, çözüm bulmamıza bize faydalar oluyor, yardımcı oluyorlar. Hepsine çok çok teşekkür ederim. Şöyle ki eskiden ne yapıyordum? Oğlak mesela keçi doğum yapar yapmaz hemen sobanın yanına alıyordum abi. Sobaya döşüyordum güzelce odunlar, kütükleri gümbür gümbür gümbür. O soba sayesinde çadırın içi hamam gibi oluyordu. Yani bu <coughs> tamam o esnada oğlağa, keçiye çok faydası var. Ilık ortam, sıcak ortam. Oğlak sıcağı sever, sıcakta büyür, güneşte büyür, suyu içerek büyür falan. Tamam buraların hepsinde hemfikiriz ama yani arkadaşlar şöyle bir şey, bizim baktığımız keçiler cins keçi, sahnen keçisi. Bizim atladığımız bir şey var. Bu hayvanların sütünün bozulmayıp belirli bir kıvamda kalabilmesi için bu keçilerimizin arkadaşlar belirli bir sıcaklıkta kalmaları lazım. Mesela örnek veriyorum, şunu daha net anlaşılsın diye bu örneği vermem lazım. Örneğin arkadaşlar bizim keçilerimizi biz yazın sabah erkenden sağarız. Akşamleyin de serinlikte sağarız. Bunun sebebi hayvanın göğsü belirli bir sıcaklığın üstünde olup da mastit olmasın diye. Çünkü Göğsün içerisindeki süt zaten belirli bir kıvamda. Biz bunu da ortam sıcağını yükselttiğimiz zaman özellikle doğum yaptıklarında zaten içerideki ağız sütü yani normal süt gibi bir de cıvık da değil. Daha böyle kıvamlı koyu oluyor. Yani neredeyse böyle krema kıvamında olan, bol yağlı olan keçilerimizin sütü var arkadaşlar. Onlar özellikle bir de hayvana eğer sütçül, hakiki bir ırktan geliyor ve de mesela hani 10 gün 20 gün hala süt salmaya başladıysa abi o süt iyice koyulaşıyor. Sen de o esnada hayvan şoktan atlatana kadar içeride sıcağa dayadığın zaman ne oluyor? Süt bozulmaya başlıyor. Bozulunca oğlak ememiyor. Anne emziremiyor. Bir de sen bunu tutup da hani fark edip bu meseleyi göğsün ucunu açmayıp, yani göğsü sağmak suretiyle arkadaşlar göğsün ucunu açarız biz. Göğsün ucunu açmayıp da oğlak açsın onu beklesin işte diye uğraşırsan, oğlak da çelimsiz doğarsa abi hepsi üst üste üst üste sıkıntı. Yani hep varsayımlarla konuşuyorsun kardeş ya, bu olabilir mi bunların hepsi üst üste? Geldi abi, başımıza geldi. O da başımıza geldi. Güzelim yani 3-4 kilo süt veren keçimiz o sene, ardından bir sonraki sene, yani bu sene daha yeni yeni kendini toparlamaya başladı. Göğüs kapasitesini büyüterek o da toparladı. Yani yoksa yine aynı her seneki göğüs kapasitesinde kalmış olsa hayvanın vereceği süt 2 litre 3 litre süt veren hayvan yarım litre 1 litre süt anca düştü arkadaşlar. Yani toparlayamadı, ayağa kalkamadı. Yani kendini bir iyileştiremedi. Ama bu sene kışın biraz daha sıkı baktığımızdan dolayı göğüs kapasitesini biraz daha artırdı. O içerideki sıkıntı yaşayan yerler değil de diğer yeni taze olan yerler sayesinde işte 1,5 litreye 2 litreye falan çıkardı çok şükür sütünü. Yani bunlar da başımıza geldiği için arkadaşlar size böyle detaylı tane tane anlatmaya çalışıyorum, gayret gösteriyorum. Hani sözü de fazla da uzatmak istemem. Çünkü hani bilgilendirici video olsun. Hani burada herkes izlediği zaman böyle tatlı tatlı bilgileri edinsin. Sahasında, uygulamasında hani daha rahat bir şekilde uygulama yapabilsin diye. Böyle bir durumu anlatmak istedim arkadaşlar. Hem de böyle bir talep olduğu için. İnşallah beğeneceğiniz güzel bir video olmuştur. Güzel bir çalışma olmuştur. Diğer daha detaylı, daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Yani hani yarın bir gün video çekebilir miyim bilmiyorum. Çünkü meteoroloji uyarmış. Babamlar söylediler. Yani aslında çok şükür şöyle karşılar, araziler falan canlanmaya başladı. Hani böyle yeşermeye başladı. Ha, şimdi odakladı telefon. Karşılar falan yeşermeye başladı. Tam video çekilecek arazi oldu. Tam hayvanların yayılacağı güzel arazi oldu. Güzel birikmiş bilgilerimiz var. Onları aktarmamız iyi olur. Çünkü bu sene çok farklı şeyler yaşadık keçilerimizle arkadaşlar. Hani onları size anlatmak istiyorum. Farklı maceralarımız oldu. <laughs> Ama hani işte yarın bir gün kar falan yağar mı bilmiyorum. İnşallah hani güzel geçerse günlerimiz, güzel geçerse havalar iyi olursa ona göre sizinle yeni güzel videolarda görüşmeyi ümit ediyorum. Bu anlattıklarımızı faydalı buluyorsanız arkadaşlar, kanalımızı beğeniyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olup Arkadaşlarınıza videoları gönderip bizim kanalımızın büyümesi için bize destek verebilirsiniz. Hepinize şimdiden destekleriniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun, sizlerin desteği sayesinde yani yaklaşık 2000 kişiye yaklaştık. Yani biz daha da büyüyeceğimizi ümit ediyorum. Çünkü yani gelen yorumlardan dolayı yani nasıl söyleyeyim, hevesleniyorum arkadaşlar. <laughs> İşin doğrusunu söylemek gerekirse yanlış anlamayın. Hani 32-33 yaşından sonra bu işlere başlayıp da insanlardan böyle güzel tepkiler alınca insanın hoşuna gidiyor. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani daha da büyümeyi ümit ediyoruz inşallah hep beraber. Yani büyüdükçe içerikleri de değişecek arkadaşlar. Yani hep böyle keçiyle kalmayacak, hep böyle bağıyla bahçeyle kalmayacak. Yani birlikte daha böyle güzel organizasyonlar yapacağız inşallah. Allah nasip ederse önümüzdeki günlerde belki, hani niyetim var, yalan konuşmaya gerek yok. Rabbim de nasip ederse yani oğlakların etinin lezzetli olduğu bir dönemde hep beraber şöyle çiftliğimize gelebilecek olan arkadaşlarımızı davet edip burada güzel bir organizasyon yapıp hem bir tanışma olayı olur. Hem bir böyle bir işte ne yapıyoruz, ne ediyoruz, güzel böyle bir video olur. Böyle bir çalışmalar yapmayı da planlıyorum. Farklı planlarım var yani. Yani hani bunu aklınıza bir şey gelmesin. Yine takipçi kasmak, o olsun bu olsun diye değil arkadaşlar. Yani ben gerçekten yani şu anda samimi konuşmak gerekirse dediğim gibi yani ben hiç böyle bu YouTube'da videolar çekerim, şöyle yaparım, böyle yaparım, böyle hayalleri olan insan değildim. Ama baktık ki böyle bir işle alakalı sıkıntı yaşayıp da bu sıkıntıları başkaları yaşamasın, buna nasıl engel olabiliriz diye düşünürken Allah razı olsun eşin dostun tavsiyesiyle, desteğiyle biz bu işlere başladık. Yani bizim burada yani atıyorum işte belki çoğu bunu farklı görüyordur. Yani 1000 tane abonesi var, 2000 tane abonesi var, konuştuğu konuşmalara bak falan diye belki konuşan insanlar vardır. Düşünecek insanlar vardır. Ama arkadaşlar yani köy yerinde burada bu işlerle uğraşıp dediğim gibi belli bir yaştan sonra bu işlere hiç bilmeyip de bu işe girip belirli bir kitleye ulaşmak. Sonra Allah razı olsun gerçekten videolarımızı izleyip buraya bizimle hani tanışmaya gelip hem bir takım alışverişler yapmak isteyen, işte oğlak almak isteyen, keçi almak isteyen ya da ne bileyim farklı türlü fikir almak isteyen, işte bize bir takım bir şeyler danışmak isteyen arkadaşlarımız olunca kıymetli dostlar yani demek ki insanlara bizim faydamız oluyor diye düşünmeye başladık. Yani bu benim için büyük bir kazanım, büyük bir başarı. Hani fazla da gereksiz böyle konuşup vaktinizi almak istemiyorum. Yine güzel videolarda görüşmek dileğiyle kıymetli dostlar. Sizin de böyle tavsiyeniz olursa videoları şöyle çek, böyle çek, işte şunu da anlat, bunu da anlat diyeceğiniz durumlar olursa elimizden geldiği kadar dilimizin döndüğünce anlatıp güzel içerikler üretmeye çalışacağız. Hepinize teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.